Merhaba, Arçelik ailesinden üstün özelliklerle donatılmış tasarım harikası ütümüz enerjisiyle sizi kendine hayran bırakacak. Sabah evden acele çıkmanız gerekiyor diyelim. Ütüyü prize taktığınızda dakikalarca beklemeden çabucak ısındığını düşünün. Ütünüz 2600 watt gücüyle hızlıca ısınır, size zaman kazandırır. Ütünüz gücünün yanı sıra yenilikçi tasarımıyla da göz kamaştırıyor. Özel kırmızı tabanıyla şıklığını konuşturuyor ama performansından da asla ödün vermiyor. Bilirsiniz, bazen ütüler özellikle de sıcaklık ayarıyla oynadıktan sonra su damlatabilir. Bunun nedeni yanlış sıcaklık ve buhar ayarıdır. Ütünüz seçtiğiniz sıcaklığa uygun buharı kendisi ayarlar ve sizin herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmaz. Elektronik damlama emniyeti sayesinde de damlama sorunu engellenir. Ayrıca sık sık su doldurmak zorunda kalmayın diye ütünüzde 400 mililitrelik su tankı ve buhar tetiği var. Buhar tetiği sayesinde ütüyü kullanmadığınız anlarda buhar üretmesini engelleyerek su tüketiminizi azaltır, enerji tasarrufunuzu arttırırsınız. Buhar tetiğiyle istediğiniz zaman buhar çıkışına imkan verin, buhara siz yön verin. Ütülenmeyi bekleyen ve çok kırışmış çamaşırlarınız mı var? Ütünüz özel dizaynı sayesinde buhar kanallarına giden su miktarını arttırır ve yüksek buhar gücü sağlar. Dakikada 180 grama kadar şok buhar ve 50 grama kadar sürekli buhar üretebilir. Bu sayede kırışıklıklar dert olmaktan çıkar, ütüleme süreniz kısalır. Üstün performanslı ütünüzle mükemmel sonuca ulaşmak işte bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.